Merhabalar dostlar. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi dört on sekiz elli dörtte eski hafta biterken seans kapandığında, seans bittikten sonra yeni haftaya başlamadan önce toplam beş tane hisseye tedbir geldi arkadaşlar. Şaka gibi yani bir anda lambadanak geldi ve hepsi de aslında ilk tedbir. Haber hemen okuyalım zaten. Kamu aydınlatma platformundan gelen bir haber. Borsa İstanbul A Ş tarafından gönderilmiş. BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu olarak karşımıza çıkıyor. Hemen okuyalım. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi. Şimdi arkadaşlar ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi V B T S kısa adı kapsamında Altınay maşallah daha yeni <laughs> halka arz oldu arkadaşlar. Daha gözünü bile açamadan kafaya biraz yapıştırdılar. Arzum, Frigo, Orcay ve S R V G'ye Servet Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı diye hatırlıyorum ama S R V G Y arkadaşlar payları yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi dört yani pazartesinden itibaren yirmi altı Haziran iki bin yirmi dört tarihine kadar seans sonuna kadar kredili işlemlere konu edilemeyecektir diyor arkadaşlar. Aslında küçük yatırımcıyı çok fazla rahatsız eden bir durum değil ama esas bir sonraki aşama biraz rahatsız eder. Brüt takasa döndürürlerse o zaman biraz rahatsız eder arkadaşlar. Tabii aldığınız hisseyi gün içerisinde satamıyorsunuz. Sattığınız hisseyi de arkadaşlar, ertesi gün sattığınız hisseyi de yeni bir tane brüt takaslı hisse alamıyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Hayırlısı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.